Osmanlı'da düğün dernek işleri nasıldı? Günümüzde geleneksel düğün adı altında yapılan gösterişin temeli zannedildiği gibi Osmanlı'ya dayanmıyor. O dönemde evlenecek olan çiftin aileleri ilk olarak bölgenin kadısına giderek düğün için izin isterdi. Kadı sicillerine iki tarafın da israftan ve gösterişten kaçınması gerektiğini yazardı. Hazırlanan bir sözleşme ile gelinin hakları güvence altına alınırdı. Buna mihir denirdi. İzin aldıktan sonra erkek tarafı bir tellal tutarak düğünü çevreye ilan ederdi. Düğün pilavı, dolmaları ve tatlıları hazırlanırdı. Maddi durumu iyi olan aileler gelin alayını taşımak için nahıl ağacı süsletirdi. Bu gelenek Anadolu'da Hititlerden beri devam ediyordu. Pazartesi günü gelinin çeyizi damat evine gönderilir, bu sırada yol kesen çocuklara şeker dağıtılırdı. Çarşamba akşamı ise gelinin evinde kına gecesi düzenlenirdi. Kimi zaman eğlence sırasında çöken veya yanan evler olurdu. Bunu engellemek için bölgenin en üst düzey yöneticisi denetlemeye gelir, gelin evi uygun bulunmazsa kına başka yerde yapılırdı. Perşembe günü öğle veya ikindi vaktinden sonra merasim başlardı. Düğünde silah kullanmak kesinlikle yasaktı. Buna rağmen atış yapan olursa cezalandırılır, sürgüne gönderilirdi. Çiftin nikahı düğünün sonunda kıyılır ve evlilik belgeleri teslim edilirdi. Sizce günümüz evlilikleri mi yoksa eski gelenekler mi?